Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Allah hepinize evinize mutluluk, huzur versin, sağlık versin öncelikle. Bugün de arkadaşlar sizin karşınıza sarmaşıkla geliyorum. Şöyle bir sarmaşık çiçeğim vardı arkadaşlar. Şu şeylerin, çiçeklerin altından gitmiş yola kadar gidiyor bir baktım. Kaldırımın üstünden şöyle kök atmış. Şöyle, şöyle kökler atmış. Ben de çıkarttım şöyle. Hem çoğaltacağım bunu. Şu, bakın ne kadar güzel. Şöyle şeyleri, uçları. Bak şuralardan kök atmış şöyle. Şimdi bunları nasıl dikilir? Arkadaşlar nasıl yapılır? Nasıl çoğaltılır onu göstereceğim size. Şöyle birkaç şey alacağım şuradan. Bir keseyim. Önce, öncelikle şuradan keseyim bunu. Şuradan tekrar çoğalsın. Zaten çoğalıyormuş. Arkadaşlar şöyle ben alacağım. Öncelikle şurayı bir kurtarayım. Şöyle saksısını kurtardım arkadaşlar. Üç dal. Ve şuradan tekrar filizlenmiş bakın. Tekrardan şey çıkartmış, kardeş çıkartmış. Ben bunu şöyle koyacağım saksısına. Tekrardan bu buradan kardeşlenecek, büyüyecek arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle güzel oldu mu Nuriyeciğim?
Evet.
Ha, bunu şöyle ana kök bu. Dursun burada. Arkadaşlar, hem bunu çoğaltmak istiyorum. Çoğaltınca da nasıl çoğaltalım? Şimdi bak, bir değil, bir boğum değil, iki boğum. Şöyle keseceğim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu bir boğum değil, şu iki boğum. Şöyle şunu bir koyayım şuraya. Tekrar yaprağı. Şurada ne kadar kökler atmış arkadaşlar bakın. Şöyle. Bunları şöyle çoğaltacağım arkadaşlar. Bu sarmaşık çiçeği ben bunu birkaç sefer diktim. İsteyenlere de verdim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir yaprak değil, iki yaprak. Bu bir yaprağından iki yaprağı koyuyoruz şöyle. Bak. Şöyle. Şimdi şunu şuradan küçülteyim. Arkadaşlar bir, iki. Şu aradan, şu aradan şöyle kesiyorum. Bakın.
bir, iki, eğer sarmaşık çiçekleriniz varsa böyle kesip e, dike çoğaltabilirsiniz. Yine aynı. bir, iki. Muhteşem şekilde anlatıyorum arkadaşlar size, bakın.
Sayı saymayı öğreteceğiz. Bir, iki.
<laughs> Evet. Şöyle. Arkadaşlar bir, iki. Niye bunu bir, iki diye sayıyorum? Çünkü şuralardan şurayı ektiğiniz zaman kökünü kaldığı zaman şuralardan kök atacak. O konudan onun için size bir, iki diye.
Eminesi birazcık karanlık, karanlıklaştı.
He.
Ama idare eder.
Endele olsa nasıl oluyor Nuriyeciğim?
Hani ışık birazcık
Geçenki videomuzda şey olmuş. Böyle kutu gibi içinde olmuş çerçeveli. Ee, yükleyememişiz. Yükledikten kere de sonra fark ettik. O da zaman geçti zaten.
birleştirince ekran öyle oldu ve bir daha değiştirme şansımız olmuyor.
Olmadı heye. Onun için şöyle.
Nuriye nasıl çekmiş falan yazmış.
Evet heye yorum yapmışlar.
Evet.
Ama ne yapalım, o öyle oldu gayrı. Arkadaşlar komşum da istemişti. Şöyle. Şöyle keseceğim. Karşı komşuma vereceğim. Evde de değiller herhalde. Biraz sonra veririm. Arkadaşlar bu suda da kök atıyor. Ben şuraya da getirmiştim. Hatta suyu da doldurdum getirdim ama içindeki bir yere gitmiş. Şimdi zaten su getireceğim.
Pelin veya Selin dökmüştür. Yanlışlıkla.
Aynen. Pelin'le senin hiç durduğu yok arkadaşlar. Evde ne çiçek koyuyor ne beni de koymuyorlar. Beni de halledecekler bir gün maşallah.
Tövbe yarabbim.
Şöyle. Bu da sulayacağım böyle bunu da. Şuralardan kök atar. Bunun da başı nerede, kıçı nerede bilemedim vallahi.
<laughs> Bir, iki.
Ha şöyle şurası herhalde. Şöyle. Birkaç tane de buraya kök atsın bakayım. Şöyle. Bayağı zaman alıyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü şey yapmak istemiyorum. Heder etmek istemiyorum çiçeğe. Çünkü yazık kaç zamandır beri öyle bakıp büyüteceğim diye bak bekliyordum. Şöyle. Ya o kadar şey olmuş ki bu da bir acayip olmuş vallahi.
Acaba flash açsam mı?
Hı?
Flash açsam mı acaba?
Bilmem anneciğim, çok mu karanlık oldu?
İdare eder ya.
Aç, açabiliyorsan.
Ama video bölünür o zaman.
Ha.
Ellememek lazım.
Neyse idare edek bakayım böyle.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın, çok da inşallah karanlık değil. Çok karanlık olmamıştır. Arkadaşlar şöyle.
Ben aydınlatabiliyorum.
bir, iki.
Evet, şunları bir dikeyim öncelikle. Şöyle. Arkadaşlar bunları çoğaltmak için bir saksıya iki saksıya dikeceğim çünkü. Niye derseniz fazla fazla kimisi tutar. Belki kimisi tutmayabilir. Şöyle dikeceğim. Sarmaşık bu. Evlerin, evlerin içine falan koyduğunuz zaman, balkonlara koyduğunuz zaman arkadaşlar o kadar çok yukarıya doğru ağıyor ki. Bir süs bitkisi. Çok müthiş bir süs bitkisi arkadaşlar. Çok pahalı. Geçenlerde bir e, e, çiçekçide gördüm arkadaşlar. E, sordum ne kadar diye. İnanır mısınız beş yüze yakın.
Oo.
Gerçekten. Şok oldum böyle var ya, ne diyeceğimi de bilemedim. Bu ne ya dedim adama. <laughs> Şunu da şöyle koyacağım. Bu ne ya dedim, adam da şaşırdı. Abla diyor, sen piyasadan haberin yok herhalde dedi bana. Sen piyasa...
Aldın mı Emine teyze?
He?
Aldın mı?
Alamam beş yüze nasıl alacağım kızım, sordum sadece.
Hmm.
Fiyatını öğrenmek istedim. Arkadaşlar gidiyorum çiçekçilere. Hangi çiçekler çok pahalı diye soruyorum da yani. Oralarda araştırma yapıyorum da. Ha kendim bak mesela e, gidip de e, öğrenmek istiyorum ne kadar fiyatı diye yani. Çiçekçi o kadar çok pahalı dedi ki anlatamam. Şaşırdım. Gerçi bütün çiçekler çok pahalı. Hepsi gerçekten çok pahalı çiçeklerin. Şöyle. Evet, buna böyle bayağı diktim. Şu kök tarafını bilemiyorum. Kökü, başı birbirine şey olmuş.
Biliyorum benim başı ayrı oynuyor.
Vallahi şaşırdım, ne oluyor? Herhalde böyle. Yaprak geriye geriye dönmüş ya. Onun için böyle. Geri dönüyor bu çiçeğin yaprağı da. Aksilik ya. Şöyle diktim. Bu şöyle dursun bakalım bir köşede. Birkaç tane de aha bizim ona su dökeceğim de ben.
Aha.
Ona biraz su dökeceğim. Şöyle. Biraz daha, biraz da buna dikelim. Şu bu dursun. Komşuya vereceğim. Şöyle dursun. Onu ayırayım. Çünkü komşu gerçekten çoktandır istiyor ama bir kısmet olup da komşu sarmaşık istiyor şu komşular.
Sarmaşık mı çiçek mi normal?
Kadın Türkçe konuşmayı biliyor mu Emine teyze?
Konuşuyor. Şöyle dikeceğim. Vallahi başı kıçı hangisi ben bilemedim. Şöyle mi gene bilmem. Şöyle gene de şöyle dikeyim bakalım. Hangi türlü biterse öyle iyi. <laughs> Ama bu bunu şöyle şöyle kökten arkadaşlar bir tane de olabilir. Bakın arkadaşlar şöyle bir tane de olabilir. Sanmayın illaki iki kök olacak diye bir konu yok.
Üç olabilir mi Emine teyze?
Üç, üç de olabilir ama çok şey olur. Uzun uzun olur. Uzun uzun olmasın diye şöyle, evet. Bak kök atmış. Maşallah bugün pazar ya. Arabalarda müzikler çalıyorlar arkadaşlar şehir yerinde. Eğer yapma etme desen kavga yaparlar. İşte canları sıkılır milletin. Şöyle. Şunları da suya dikeyim. Şöyle. Şu da dursun.
Aha bizimkiler geliyor.
Çocuklar da bizimkiler de geliyor arkadaşlar, benim kızlar. Bir yerde parka götürdüler de video çekeyim diye. Geliyorlar. Haydi buyur bağlım. Heh. Şöyle. Ya yoyasım gelmiyor, atasım gelmiyor. Çok üzülüyorum. Vallahi yani öyle çiçekleri hiç atmak istemem ben. Ama çoğalsın istiyorum.
<laughs> Aziz Allah.
Akşam ezanını ettik vallahi.
Kayar, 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 kayar.
Aziz Allahu Ekber. Arkadaşlar şöyle. Hoş geldiniz kızlar. Hacer'cim bana bir su verebilir misin? O su temiz mi pis mi? Kendin biliyor musun?
Evet, pis değil.
Az dur. Arkadaşlar sarmaşığımızı diktik. Çoğalttık. Şöyle çoğaltayım dedim. Sarmaşık çiçeğimizi. Can sularını da vereyim. Allah izin verirse. Buna da
Bu ne ya? Gelen geçen müzik çalıyor.
evet, bu gelen geçen müzik çalıyor Nuriyeciğim. Mahallemiz şenlendi herhalde bu gidişle. Ha.
Peki tamam.
Arkadaşlar şunu da şöyle suda köklendirmek istiyorum. Önceden zaten suda kökleniyordu bu. Anam bunun eğrisini doğrusunu bilemedim ya.
Boş ver Emine teyze.
Neyse koyayım bakayım öyle.
Şurada geri geri gidiyor herhalde. Böyle olması lazım. Arkadaşlar bunları da köklendirmek istedim böyle. Ee, çünkü daha önceden de ekmiştim ben. Ee, kök, e, kökleniyor böyle suda. Heh. Evet, sarmaşık çiçeğimizi şöyle arkadaşlar suya koydum köklenmesi için. Ee, iki saksıda e, öyle diktim çoğalması için. Şu da ana kök. Ana kök de şöyle dursun bakalım. Yine olur Allah izin verirse. Bir ara kurumuştu zaten. İki şuradan kestiydim, böyle iki üç tane dal çıktı. Büyüyor yani. Bu da arsız bir çiçek aslında. Evet canlarım. Sarmaşığımızı da diktik bugün. Ee, suda köklendirme veya toprakta köklendirmeyi tarif ettim size. Evet, şimdilik hepinize sevgiler, saygılar gönü söylüyorum arkadaşlar, gönderiyorum. Akşam oluyor çünkü. Akşam ezanında okundu. Ben biraz videoda geç kaldım bugün. Ee, akşamınız da hayırlı olsun inşallah. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.